Evet, bu zorlu maçın sizlere ulaşmasında büyük destek veren inşaat mühendisi sevgili Kenan Şahin'e de çok teşekkür ediyoruz. Bunu da belirtelim. Şimdi her iki takım da artık sahalarına yerleşiyor. Maçın hakemleri de fileleri kontrol ediyor. Son kontrollerini yapıyor. Ve 90 dakikalık zorlu mücadele başladı. Yerden pas Sinan Kurumuş. Bacak arasından çıkarttı. Sinan top aldı. Sinan topla birlikte ilerliyor. Pas verebilecek mi? Sağ tarafta boş pozisyonda var. Atakan vurdu, yandan out'a gitti. Henüz 25. saniyede gole o kadar çok yaklaştık ki Atakan sağ kanattan bindirme yapan arkadaşını görse golü bulmamız işten bile değildi ama ne yazık ki o kaleye vurmayı tercih etti. 25. saniyede gole çok yaklaştı kırmızı siyahlar. Şimdi Serkan Yavuz. Sağ tarafta bindirme yapan orada Berat Ali Genç vardı. Onun yerine harika bir pas. Atakan çapraza pas verdi. Boş pozisyon Sinan yandan out'a gitti. Mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamadık. Erkan ceza sahasına bir orta. Sinan kontrol etti, vurdu. Savunmadan yükseklik kazandı. Top hala ceza sahası içerisinde. Bir rövaşata Enes'ten top üstten out'a gitti. Orta alanda Göbekte Cenk top aldı. Yerden pası Mansur. Mansur. O top hala Mansur'da. Ceza sahasına vurdu. Yandan out. Bizden 4 isim var. Erkan girdi 5. Şimdi bir orta. Orada Salsefa vurdu kafayı. Yandan out'a gitti. Serdar Eylik. Onun pası Mansur. Güzel bir topuk pası. Mehmet Gürkan Öztürk sağ kanattan bindirme yapan Okan'ı gördü. Tehlikeli geliyor. Arkada boş. Okan son anda Salih Zafer. Bravo Salih Zafer. Korner atışını kullanacak. Ceza sahasında bir orta. Orta karşılamamız lazım. Erdi mükemmelsin. Atak devam ediyor. Hala atak devam ediyor. Ceza sahasına yine bir orta. Şimdi uzaklaştıracak mıyız? Hayır, orada Sinan Kurumuş topa sahip olmadı. Dibini geçebilecek Enes. Harika bir ara pas. Erkan. Top hala Erkan'da. Erkan sıfıra kadar indi. Bir orta. Arka tarafta vurdu. Berat Ali eyvah eyvah eyvah. Sinan Kurumuş çizginin yarım metre dibinde topa vuramadı. Mutlak bir gol pozisyonu. Maçın deyimlerinde ise en net pozisyonu. Ve ikinci yarı başladı. Vurdurmamak lazım. Orta Serkan Yavuz bir an sektirdi. Vurdu, ne yazık ki gol. Ne yazık ki gol. Serkan Yavuz'un büyük hatası Serdar Eylik. Serkan Yavuz'un büyük hatası orada. Serdar Eylik topu ağlara gönderdi.
Sıfır önde götürüyor mücadeleyi. Serkan Yavuz. Serkan topu kaptırdı. Taner. Taner. Taner girdi ve ikinci Serkan faciasını daha yaşadık ne yazık ki. Serkan Yavuz deyim yerindeyse iki golü de rakibe hediye etti. Bu olmamalıydı. Bu kadar basit hatalarla bunlar olmamalıydı. Murat, Murat vurdu, savunmadan döndü. Şimdi Enes. Enes vurdu. Savunmadan döndü. Sinan vurdu. Üstten out'a gitti. İnanılmaz bir gol kaçtı. Bu kaçar mı? Bu da kaçar. Bu da kaçtı. Yerden pas Atakan. Atakan. Sert vurdu. Son anda kaleci Cantu. İki güzel hareket. Atakan mükemmel vurdu ama aynı güzellikte, aynı mükemmellikte Cantu kornere çeldi. Maçta 90. dakika. Berkay vurdu, direkten döndü. Ya bugün şans yok. Bugün bizde bu şans yok. Berkay vuruyor, top direğe çarpıyor. İçeri girecekken kaleciye çarpıyor, girmiyor. Çok ilginçtir. Uzun bir dakika. Sinan. Taha. Bir ara pası Enes. Enes. Enes vurdu. Top ağlara gitti ama offside. Enes bir orta savunmada karşıladı. Murat. Murat. Top hala Murat'ta. Murat yerde kaldı. Savunma uzaklaştırdı. Ve son düdüğü çalıyor maçın hakemi. 90 dakikanın skoru Çorum Futbol Kulübü 2-0, Amedspor 2. Bu zorlu mücadelenin size ulaşmasında büyük katkıları olan inşaat mühendisi Sayın Kenan Şahin'e bir kez daha teşekkür ediyoruz.